Endeksler hisse senetleri veya tahviller gibi herhangi bir finansal varlık grubunun performansını izlemek için belirli seçme kriterleri ve standart hesaplama yöntemleri çerçevesinde oluşturulmuş göstergelerdir. Endeksler temelde fiyat, piyasa ve eşit ağırlıklı olarak hesaplanır. Örneğin Borsa İstanbul'da temel endeks konumunda olan bist yüz endeksi, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketler arasından seçilmiş yüz şirketin piyasa değeri ağırlıklı ortalama getirisini bize yansıtır. Küresel piyasalar tarafında ise en çok takip edilen endeksler arasında S and P beş yüz, Dow Jones, Nasdaq, DAX ve Nikkei gibi endeksler gelir. Ayrıca bunlar dışında bağımsız veri sağlayıcıları tarafından oluşturulmuş endeksler de bulunur. Mesela M S C I Dünya Endeksi gelişmiş ülkelerin piyasa performansını yansıtırken aralarında Türkiye'nin de bulunduğu M S C I Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksi ise gelişmekte olan ülkelerin genel pazar durumunu takip edebilmemizi sağlar.